Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta hastaneden kaçış oynuyoruz. Ben bu kısma kadar geldim. Roblox'ta o kadar iyi değilim. Çünkü Roblox'ta uzun süre oynadığımı söyleyemem. Evet. Tabii ki bana daha iyisiniz. Roblox oynuyor musunuz, oynamıyorsunuz? Yorumlara yazın. Arkadaşlar bir de benim aklımda şöyle bir fikir var. Canlandırma mı yapsam böyle? Mesela çocuk canlandırması, büyük canlandırması. Böyle şeyler yapsam mı diye düşünüyorum. Ne düşünüyorsunuz? Eğer canlandırmamı istiyorsanız birilerini, ya aslında insanları böyle insan canlandırma, yani ünlüleri değil de insan canlandırma, herhangi bir insanlar. Okuldaki çocukları mesela, öğretmenleri. İstiyorsanız yorumlara istiyorum yazın. Eğer istiyorsanız arkadaşlar bu videoya 1000 like gelirse yapacağım. Bu yok, 100 like olsun. Arkadaşlar eğer bu videoya 100 like gelirse canlandırma yapacağım. Hep böyle kılık değiştireceğim. Ama yorumlara da yazabilirsiniz. Bu videoya 100 like gelirse yapacağım ben. Ama gelmezse de belki yorumlarda.
Yorumları yazarsınız. Oo. Burası neresi be? Yine aynı yere mi geldik? Arkadaşlar ne olduğunu bilen var mı? Bu oyunu hiç oynayanlar varsa tabii ki oynamışsınız. Roblox ama bu oyun derken yani. Bu oyunu zaten oynamıyorsunuz. <coughs> Bu hapishaneden kaçış oyunu. Ay, hastaneden kaçış oyunu. Bu arada okuldan kaçış oyununu oynadım mı? Ben oynadım. Güzel bence, siz oynayın. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayıp like atmayı unutmayın. Biz yanlış tarafa geldik bence. Evet, yanlış tarafa gelmişiz. Biz kaçtık galiba. Bitti mi? Ha, buradan gidiyormuşuz. Burası neresi lan? Lan beni yuttu. Geldik bir yere, burası neresi lan? Aa, adamın içine girdik. <coughs> Bak nasıl bir yere geldik be. Adamın midesindeyiz şu anda. Bu arada arkadaşlar yarın UFC videosu gelebilir. Herhangi bir. Ama eğer müsait olmazsam UFC videosu da olmaz. Bulamam. Yani duruma bağlı şu anda. Neyse. Sorunumuza devam edelim.
Arkadaşlar bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız <coughs> yorumlara bekliyorum size. Devam etsin. Arkadaşlar bu arada ben bir kere söylemiş miydim hatırlamıyorum. Ben emojilerle Fener ağlama yazmıştım. Hatırlıyorsunuzdur. Ve yorumlarda neredeyse kavga çıkmıştı. Yani biz tabi Türk takımlarını çok seviyoruz. Ama yani ben Beşiktaşlıyım. Fener'i o kadar çok sevmediğim için Fener'i hiç sevmiyorum. Nedense. Nedense Fener'i hiç sevmiyorum. O yüzden yapasım geldi. Bu arada arkadaşlar Allah büyüktür. Videoma daha az like geldi ve Fener ağlamaya daha çok like geldi. Bunun taktiği varmış. Şöyle yapınca hangisinin içinden? Öyle bir şey duydum. Evet bu. Oha doğru. Yine bu. Aa bu değilmiş. İlk de bu, sonra bu. Yes.
İkisinden de şüpheliydim zaten. Açıl susam açıl. Adamın neresine geldik lan? O burada niye gidiyor bu? Araya mı düşüyoruz? Allah Allah! Bence bunların ortalarından gitmek çok mantıklı olmaz. Ama yani düşmeme garantili. Burada düşebilirsiniz işte. Buraya size düşme garantisi verebilirim. Düşerseniz buraya giderseniz. Bu da of son anda. Aa! Şöyle gideceğim vallahi hocam. Şöyle zıplayacağım. Allah'ım ya. Baby Allah. Şimdi bir şey diyeceğim. Oh şükür ya. Şükür ya Rabbi. Bunu mu? Burada tırmanıyoruz herhalde. Başka yere gitmiyoruz değil mi? Bu ne lan? <coughs> Şu anda en yukarı, şu anda birinciyim galiba. Evet. Yes. Bu ne la? Adamın neyi bu? Kalbine benziyor ama kalp de öyle olmaz. Of çık çık bitmedi burada. Bu ne? Lazer suyu Allah. Bu ne la? İzle. Abini izle. Allah. Aa, havada öldüm.
Yan yan gidiyorum. Oğlum. Bu şükür yarabbi, dur şuna da diyelim de. Sonra bizi atar. Allah bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Korktum lan. Abo! Bana bak. Iiii. Klozette de gideceğim hiç aklımın ucundan bile geçmedi. Aga buna ne oldu böyle ya? Aga ne oluyor buna ya? Allah Allah. Şu tuvaletten mi kurtulsak? Artık yeter. Beni açtı yeter ya yoruldum.